Bir de sana ellerimle yedireceksem işim çok zor.
İyi eşler böyle yaparlar.
Ama ben iyi bir eş değilim. Ve böyle gayet mutluyum.
Önemli değil. Ben seni böyle seviyorum. Benimle ilgilenirken.
Sadece birkaç gün kaldı. Bandajlar çıkarılınca sana elimi bile sürmeyeceğim.
O zaman bu bandajlara teşekkür etmeliyim. En azından bana yaklaştın.
Tamam, bu kadar yeter.
Ama ben yemek istiyorum. Hı.
Azra'yı çağırayım.
Karım yanımda değil mi? Ona ne gerek var? Yedir.
Gidiyorum.
Tamam, pardon. Şaka yapıyordum. Bu bahaneyle yanımda otur. Lütfen yedir bana. Lütfen.
Gitme. Birlikte yemek yiyelim. Sevdiğim bütün yemekleri yaptırdım.
Tamam. Gidelim. Ne oldu? Neden kaçtın?
Orada durup cilveleşmenizi mi izleseydim?
Cilve mi dedin?
Resmen senin elini tutuyordu.
Utanmıştı, benden özür diliyordu.
Vay canına. Yani sizin utanmanız bu mu? Bunu bilmiyordum.
Neye itiraz ediyorsun? Elimi tutmasına mı, özür dilemesine mi?
Hayır, benim hiç itirazım yok. İstersen onun elini de tutabilirsin, istersen sarılabilirsin. Ama benim karşımda masummuş gibi numara yapma. Öyle davranma. Hı?
O benim kuzenim, elini tutmuşsam ya da el sıkışsak ne fark eder?
Evet, hiçbir şey fark etmez. Beni ilgilendiren bir şey yok. Boş ver gitsin.
Mirab, seni yeterince dinledim.
Ve ben de yeterince gördüm. O kızın senin aşkından öldüğünü bile bile neden benimle evlendin ki? Neden o kıza ümit verdin? Aynı anda iki tane. Çok güzel.
Sen tamamen delirmişsin.
Ben mi delirdim? Evet, ben delirdim. Sen orada kızla el ele tutuşup bakışırken ben delirdim. Sen onunla böyle devam et. Beni rahat bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.